Hepinize merhabalar. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu yıl hayata geçirmiş olduğu Etkin Kütüphane Projesi kapsamında evlerinize misafir olmaya devam ediyoruz. Ankara Adnan Ötüken İl Halk Kütüphanesi'nin sevgili örgücü ablası Zülfü Altuntaş ile bugün sizlerle evinize konuk olacağız. Onu özlediğinizin farkındayız. Biz de bugün Zülfü ablamızı sizlerle buluşturmaya çalışacağız. Nasılsınız Zülfü abla?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Biz deyiz, çok sağ olun. Koronalı günlerde neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Vallahi koronalı günler inşallah yakın zamanda geçer biter. Bu global bir sorun, ciddi bir sorun. Sıkılıyoruz tabii ki. İşimi özlüyorum, kütüphanemi özlüyorum, arkadaşlarımı özlüyorum. Hepsi.
Çocukları özlüyor musunuz?
Onları hiç hatırlatma yani. Onları çok özlüyorum zaten. İnşallah yakın zamanda kavuşacağız, onlarla beraber olacağız.
İnşallah. Biz bugün neler yapacağız Zülfü abla?
Bugün ben arkadaşlar amigurumi'nin ufak başlangıç olarak bir kalp yapacağız. Ufak tefek şeylerle. Onlar tam bilmiyorlar ama kalp yapmak istiyorum. Top var. Amigurumi bir ayımız var burada. Başlayacağız.
Hadi bakalım.
Bugünkü değişiklik, her zaman bileklik yapıyorduk ama bugün amigurumi yapacağız. Başlayalım isterseniz.
Olur, başlayalım.
Amigurumi'de ilk önce sihirli halka, zaten biliyorsunuzdur sihirli halkayı. Ben başladım ufak ufak. Günün anlam ve önemine binaen böyle sevgiler, kalpler yapmak istiyoruz. Sık iğneden oluşan bir şey. Tamamen. Örgü biliyorsunuz insanı kötü düşüncelerden ve sıkıntılardan götürüyor. Tamamen duygusala bağlıyorsunuz. Unutuyorsunuz her şeyi duygusalda. Güzel şeyler düşünüyorsunuz. Severek yapıyorum. Ufaklıklar da çok sevecektir eminim. Başladık öyle.
Hadi bakalım. Sonunda yine çok güzel bir kalbimiz çıkacak.
Evet, kesinlikle öyle. Zaten ben ufak tefek başlamıştım kendim.
Evet.
Bu halkaları yapıyoruz, bu boyuta getiriyoruz. Sonra birleştiriyoruz. Ben bu boyuta getirmek için bir iki tane daha öreceğim.
Bunu daha sonrasında ne şekilde kullanabiliriz? Anahtarlık var burada bir tane benim gördüğüm.
Anahtarlık olarak kullanabiliriz. Ufaklıklar kendilerine kolye yapabilirler.
Evet.
Bir doğum günü olduğunda, bir kutlama olduğunda birbirlerine avuçlarının içinde şu şekil götürerek arkadaşlarına hediye edebilirler. Çok güzel olacağına inanıyorum.
Kalbimi sana veriyorum.
<laughs>
Aslında 7'den 70'e herkesin beğenerek kullanabileceği bir aksesuar aslında.
Evet, evet.
Çanta süsü olarak da kullanılabilir.
Çok güzel. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evde annelerimiz iğnelik olarak kullanabilir bunu.
Oo, hiç aklıma gelmemişti. Doğru.
İğnelerimizi bir arada tutabiliriz. O zaman ben de buna devam edeyim.
Tamam, sen bilekliğine devam et. Sen de ona.
Tamam. Ben bileklikten hala vazgeçemiyordum.
Tabii. Ama bileklik çok güzel. Çocuklar da çok seviyorlar bileklikleri. Her zaman istiyorlar. Rengarenk. Biz diyorlar geliyoruz cuma günleri, lütfen öğretmenim lütfen gitme bir yere.
Peki örgü atölyesine nasıl başladınız? Aslında bizim Zülfü ablayla ufak bir anımız var. Ben size önce onu anlatayım. Sonrasında kendisine bırakayım. Nasıl devam ettiğine dair.
Evet.
Bir gün Adnan Ötüken İHA Kütüphanesi'nde 2018 yılıydı galiba, değil mi?
Evet.
2018 yılında biz bir örgü atölyesi kurmayı planlıyorduk. Nasıl yaparız, ne yaparız, nereden başlayabiliriz diye düşünürken bir anda servislerimizin oraya giderken iş çıkışında Zülfü ablayla denk geldik. Zülfü abla dedim, böyle böyle bir çalışma yapmayı planlıyoruz. Bize katılmak ister misin? Aa dedi, tabii ki de olur. Bir de ben boşluğuma gelip şey diye sordum. Örgü biliyor musun dedim. <laughs> Dedi ki tabii ki de biliyorum. Hazal deyince. Ha öyle mi dedim, tamam o zaman. Ve o gün, yani birkaç gün sonrasında örgü atölyesine kendisini dahil ettik. O günden sonrasında biz o atölyeyi kendisine emanet ettik ve çok da keyifli bir iş oldu. Sonrası nasıl ilerledi Zülfü abla?
Sonrası çocuklarla birlikte yaptıkça çocuklar çok mutlu olmaya başladılar. Çünkü bir şeyleri üretiyorlar, rahatlıyorlar ve mutlu oluyorlar. Özellikle haftanın son günü, cuma günleri, öğleden sonraları çocuk bölümünde yapıyoruz çocuklarla birlikte. Merakı olan tekrar bakıyor, geliyor. Aa, ne yapıyorsunuz? Ben de gelebilir miyim? Aa, ben de yapabilir miyim falan.
Çok güzel bir şekilde yaklaşımlar oldu. Ailelere kadar ulaştı bu olay. Bilmeyen anneler de gelmeye başladı, biliyor musunuz?
Değil mi?
Biz de dedi öğrenmek istiyoruz, çocuğumuzla evde birlikte yapmak istiyoruz dedi. Tabii neden olmasın dedim. Onlara da yardımcı olmaya çalışıyorum ama burada en güzeli çocukların çok mutlu bir şekilde ayrılmaları. Geliyor, kitabını alıyor, değişimini yapıyor. Sonrasında şey yapıyor, örgüye oturuyor. Ben diyor bileklik yapmak istiyorum diyor. Çok güzel bileklikler yapıyorlar, boncuklar takıyorlar, süsler yapıyorlar, nazar boncukları falan takıyorlar.
Evet, ben de size böyle bilekliklerimizi göstereyim. Mesela böyle bir tane boncuklu var.
Ben onlar için rengarenk, fosforlu renkler almaya gayret ediyorum ki çocuklar daha çok bileklerine taktıkları zaman hoşuna gidiyor.
Bunlar var.
Öğretmenim ben bunu yazın tatilde kullanabilir miyim? Anneme hediye edeceğim, arkadaşıma hediye edeceğim. Tabii her şeyden önce onların mutluluğu, bir de arkadaşlarını da getiriyorlar. Örneğin kütüphaneye üye olmamış arkadaşları var.
Hı hı.
Bak diyor ben bileklik yapıyoruz diyor. Hem de oradan kitabımızı alıyoruz biliyor musun diyor. Bilekliği bize hediye ediyorlar diyor. Bu da bir bağlayıcı oluyor tabii ki. Güzel şeyler oluyor, güzel kitaplar okuyorlar. Sonrasında kendi fikirleriyle birlikte renkleri o kadar güzel seçiyorlar ki ben böyle kalıyorum. Çünkü renk uyumunda süper çocuklar. O dünyalarına girmek çok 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 zor bir şey yani.
Hı hı.
Şimdi sen sarı kırmızı diyorsun ya da sarı yeşil diyorsun. Hayır diyor öğretmenim diyor. Turuncu ile fıstık yeşili diyor. Ben fıstık yeşili ve turuncunun uyumunu onlardan öğrendim.
Ne kadar
Ve her yerde onu kullanmaya gayret ediyorum. Çok güzel bağlayıcı çocuklar var. Örneğin o kupanın yapılışını da onlar söyledi. Öğretmenim kışın kupamız üşümez mi? Ciddi söylüyorum.
keyifli olmuş.
Bunu söylediler ve öğretmenim kupamız üşümez mi? Üşür. Ona bir tane örgü yapalım mı? Tabii ki yapalım. Yani bilmiyorum, çocukların dünyası çok güzel. Ben çok seviyorum ve keyif alıyorum.
Kesinlikle.
Artı onların da mutluluğu zaten çok öncesinde gelen bir şey.
Kesinlikle.
Her şeyden önce onlar.
Kesinlikle.
Bilmiyorum, annelerin de gelmesi, bağlayıcı olması, ablalarını getirmeleri, bunlar güzel yani. Kitap alıyor, 3'se 5 alıyor, mutlu ayrılıyor kütüphaneden.
Evet. Bu arada ben yaptıklarına dikkat etmeye çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi hep zincir şeklinde mi gidiyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Yok. Şimdi bunu daha öncesinde yaptığımda anlattıydım. Yine tekrar yeniden anlatayım. Şimdi bu sihirli halka var. Sihirli halkayla 6 tane dolgu yapıyorsun ve sık iğneyle yapıyorsun tamamen.
Hı.
Belli bir sayısı var bunun. O sayıya ulaştığın zaman Genişliği oluşturuyorsun. Genişlik oluştuktan sonra artık hiçbir şekilde artırmıyorsun. Artırmayınca bunun iki kenarından 4 tane ilmeği birleştiriyorsun tığla. Birleştirdikten sonra tekrar sık iğneye aynı şekilde devam ediyorsun. Örneğin bunlarda olduğu gibi. Aynı şekilde bu yuvarlakları başladık. Sonra sıkı sayıya ulaştıktan sonra sık iğneye yapıyoruz. Söyleyemedim.
Olsun.
Birleştirdikten sonra her 6 ilmekte birer tane yedirerek bu şekilde oluşturuyoruz.
Tamamdır. Peki hani bir sayıya ulaşma dedin ya, o sayı kaç?
Örneğin 10'da 18.
18. Büyüklüğüne göre o zaman bunlar değişiyor mu bu sayılar?
Şimdi şöyle, ne kadar sayı büyürse büyürsün onu hep 6'ya böleceksin.
Hep altında ve katları olacak.
Evet, 6'ya böleceksin.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? 90 sa diyelim ki 6 6 gidiyorsun. Sonra 5 5 gidiyorsun. Sonra 3 3 2 1 ve sonuca ulaşıyorsun.
Bitiriyorsun. Anladım.
Bu arada ayıcığımız da güzel oldu. Süsledik onu.
Evet. Biz çekimlere başlamadan öncesinde Zülfü ablamız şapkasını yaptı ayıcığımızın. Umuyoruz siz de beğenmişsinizdir. Biz bir de böyle süsledik.
Evet. Evet.
Boncuklar taktık.
Evet. Çocuklar bir de çok güzel sorular soruyorlar.
Neler soruyorlar? Aslında örgü atölyesinde yaşamış olduğumuz çok keyifli anıların olduğunu düşünüyorum. Bunlardan en unutamadığınız anı hangisidir?
Unutamadım. Bir hafta sonu izin almıştım Cuma gününden. Çok güzeldi ama onu hiç unutmuyorum. Çok hoşuma gitmişti. Bir tane erkek çocuğumuz var. Çok seviyor bu işi. Bilekliği bayağı yapıyor. O hafta yoktu tabii. Cuma günü gelmiş çocuk bölümünde. Beni göremeyince ertesi hafta eli belinde, aynen eli belinde. Ben cuma günü geldim. Sen niçin yoktun? Öğretmenim. Ama öğretmenime vurgulayarak söylüyor. İzin aldım dedim, kusura bakma, bir dahaki sefere dedim söz veriyorum sana soracağım. Yani tabii ki bunlar bağlayıcı şeyler, çok güzel.
Kesinlikle. Aslında kütüphanelerimizin artık birçok etkinliği içerisinde barındırıyor olması çok keyifli bir işlem. Değil mi? Yani örgü atölyesi bunların başlı başına dediğin gibi hani annelerimiz belki biliyorlar, bilmeyenlerimiz de var.
Yani
Nitekim bu tarz geleneklerin nesilden nesile aktarılması noktasında kütüphanelerin rolünün çok büyük olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünürsün Zülfü abla?
tabii ki çok güzel bir etkinlik.
Çocukların ufaktan, küçük yaştan itibaren bir şeyleri üretmeye başlaması. Yani eve giderken yüreği mutlu gidiyor, eli dolu gidiyor çocuk. Niye? Mutlu bir şeyler üretti. Seviniyor, eli dolu, annesine ya da ablasına bir şey götürdü. Hani bunlar çok maddi bir şey değil ama maneviyatı büyük bence.
Kesinlikle. Zaten hediyelerin de birçoğunun maddiyattan ziyade maneviyattan kaynaklı olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Yani bir terapi gibi geliyor çocuklara. Çok güzel oluyor.
Kesinlikle.
Kafaları rahatlıyor. Anne ben diyor çocuğum yapıyor, ben bilmiyorum diyor, bana yardımcı olur musunuz diyor. Tabii diyorum. Bu arada işimi, her şeyimi bırakıyorum. Tamamen gelenle saatim olmasa bile, yani etkinlik saati olmasa bile kalkıyorum, yardım ediyorum. Sağ olsun bu arada sevgili sayın müdürüme de çok teşekkür ediyorum. O konuda bana çok kolaylık sağlıyor şöyle, yani her işim olduğunda bırakıyorum, diyorum ki anne geldi, benim oraya gitmem, tamam Zülfü Hanım sıkıntı yok, tabii ki gidebilirsiniz. <laughs> Yani böyle insanları mutlu göndermek kadar güzel bir şey yok.
Evet, kesinlikle.
Etkinliklerin olması çok güzel bir şey tabii ki yani.
Kesinlikle. Bu arada yeri gelmişken bizim de bir başka daire başkanımız, sevgili Ahmet Başkanımız, kütüphanede ne yapılmaz ki mottosuyla bu yıl çalışmalarımızı bizim ilerlememizi sağladı.
Evet, teşekkür.
O kapsamda da kütüphane çalışmalarımızdaki örgü atölyesi olsun, ebru atölyesi olsun ya da farklı atölye çalışmalarında yöneticilerimizin bizi destekleyen çalışmaları yer vermesi çok keyifli.
Evet. Çok güzel.
Aslında biz kütüphanelerde çalışanlar olarak hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. Ve bunu gerçekleştirirken de sizlerin hayallerine de çok önem veriyoruz. Sizlerin ışığı altında biz çalışmalarımızı ilerletebiliriz. Biz evet aklımıza gelen örgü atölyesi oluyor, ebru atölyesi oluyor ya da farklı bir şey oluyor. Ama belki aklımıza gelmeyen bir kısım olabilir. Dolayısıyla sizler de bize destek vermek isterseniz bizi tüm sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Sizlere de yer vermekten çok büyük mutluluk duyarız.
Geçen bu yapılan etkinlikler çerçevesinde bir arkadaşımız Almanya'daki gezi çalışmalarında çok güzel bir şeylerden bahsetti. Almanya'da kütüphanelerde örgü, etkinlikler bölümleri, odalar ayrı ayrı olarak hiçbir şekilde hani ses, gürültü falan dikkat edilmeksizin, tabii ki insanlar dikkat ediyordur ama yine de ne bileyim hani biri orada origami yapıyor, örgüsünü yapıyor, şey yapıyor, drama çalışıyor ve hiç kimse birbirinden şikayetçi olmuyor diyor.
Hı hı.
Çok güzel bir şey bu yani. Çocuk koşarak geliyor, bir şey yapmak istiyor yani. Tamam, dışarıda var her şey ama kütüphane ortamında ben kitabımı aldım. Tamam, o kitap benim evime götüreceğim ama çocuk orada farklı şeyler de öğreniyor. Bu çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Yani ben çok mutlu oldum o sohbeti inşallah bir daha yayınlarlar.
İnşallah.
Çok güzel bir şeydi.
Kesinlikle.
Ben yavaş yavaş ilerliyorum böyle.
Evet, ilerliyorsun.
Tabii bu hemen 5 dakikada olmuyor. Sık iğne çalışması olduğu için.
Hı hı. Biz bunu iyice tamamlama aşamasına geliyoruz.
Evet. Sohbet 3 dakikaya bitmez ama. Ben ne yapıyorum? Biraz
Aslında Zülfü abla ne şey yaptım, fark ettim. Bunların üzerine böyle farklı kalemlerle ya da boncuklarla işlemeler yapılarak yüzler de yapılabilir. Ne dersin?
tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Aslında örgü işlerinin bazıları fit kalmayı da bence <laughs> olanak sağlıyor. Mesela elimde görmüş olduğunuz bu bilekliği aldığınız zaman televizyonun karşısına çekerek çitlemek yerine bunu yaptığınız zaman hem fit kalıyorsunuz hem beyniniz bir şeylerle meşgul oluyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve gerçekten çekirdek gibi belki ondan daha da keyifli. Tavsiye ederim. Bunu da Zülfü abladan öğrenmiştim. Kartondan <laughs> bir tane yuvarlak bir karton kesiyorsunuz. Mutlaka hepimizin evinde vardır. 8 parçaya bölüyorsunuz. 8 parçaya böldükten sonrasında 7 tane ipi alıp altta düğüm yapıyorsunuz. Sonra boş olan kısmından tutun. 3. ipi boş olan kısma getiriyorsunuz. Sonra tekrardan boş olan kısma geliyorsunuz. Tekrardan 3. ipi alıyorsunuz. Hep 3 diye gidiyoruz.
Geçiriyorsunuz ve bu şekilde bilekliğimiz ilerliyor. Bilekliğinizin rengine kendiniz karar verebilirsiniz. Yoğunluğuna kendiniz karar verebilirsiniz. Tüm renklerin hepsi aynı olup bir tane farklı renk koyduğunuz zaman bu şekilde farklı bir bileklik çıkabilir deseni. Ya da rengarenk yapabilirsiniz. Aralarına boncuk koyarak yapabilirsiniz. Birçok alternatifi olabilir. Tabii böyle en son uçlarına boncuk takılarak da bambaşka bir görüntüye de sahip olabilir. Zülfü abla da hızlı hızlı örmeye başladı bitirmek için.
Evet.
Bunu en son bitirdikten sonrasında içerisine ne koyuyoruz peki?
Boncuk elyaf var. Bundan dolduruyoruz.
Hı hı.
Boncuk elyaf yapıyoruz.
Peki boncuk elyaf bulamadığımız zaman içerisine konulacak farklı bir alternatif var mıdır? Hani sünger falan böyle bir şeyler düşünebiliyor muyuz?
Yani konulabilir, olabilir. Ama hani yıkanıyor ya, elde falan dolaş, kuruması kolay oluyor. Daha pufidik duruyor, daha güzel duruyor.
Doğru.
Onun için elyaf düşünülüyor. Tabii ki olabilir. Neden olmasın yani?
Bu arada bir tane de top var şu anda elimde. Bu top da malum korona günlerde dışarı çıkmamız yasak. Çocuklarla beraber hep evdeyiz. Evde top oynayabiliriz. Dolayısıyla hem kimsenin canını acıtmaz hem bir mobilya geldiği zaman kırma özelliği olmaz. Bununla isterseniz çocuklarınızla beraber bir etkinlik planlayabilirsiniz. Keyifli de bir şey de olabilir.
Ya daha çok bebeklerin böyle şeyde diş çıkarma aşamasında falan.
Evet. Ama sağlıklı da ürünler aslına bakarsan.
Tabii makineye atıyorsun, yıkıyorsun yani.
Hı hı, aynen. Evet, biz programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Bizleri izleyip takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tüm sosyal medya hesaplarımızda programlarımız her zaman devam ediyor. Yarın 23 Nisan, yarın da sizin için çok keyifli içerikler hazırlandı. Birbirinden değerli konuklarımız olacak. Hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.